Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben İlayda. Bu videoda kalemliğimde ne var onları inceleyeceğiz. Okula dönüş temalı bir video olsun istedim. O yüzden bu temayı seçtim. Böyle öncelikle kalemliğimden başlayalım. Kalemliğimi D&R'dan almıştım ama birkaç yıl oldu. Hala var mı emin değilim. Pembe simli bir kalemlik. Çok hoşuma gitmişti zaten alırken de. Çok beğenmiştim bu şekilde. Markası Ceylon diye geçiyor. Metalik serisi. İçini de göstereyim, hatta şurada markası olacaktı. Bu şekilde. Şimdi kalemliğimin içine geçelim isterseniz. Öncelikle fosforlu kalemlerimi göstermek istiyorum. Bu şekilde fosforlu kalemler taşıyorum. Bunlar çok kurtarıcı oluyor. Siz de zaten taşıyorsunuzdur eminim ki. Faber-Castell'in fosforlu kalemleri şu şekilde. Bunlar var. Sonrasında iki tane uçlu kalem taşıyorum. Bu 05 uçlu, bu da 07 uçlu. İkisi de Faber-Castell. İkisinden de çok memnunum. Yani bayağıdır kullanıyorum. Gerçekten severek kullanıyorum. Sonrasında gösterebileceğim şöyle siyah bir jel kalemim var. Bunu yeni aldım sayılır. Bunu D&R'dan almıştım. Markası Bic. 16-17 TL'ydi sanırım. Bunu da yazması çok hoşuma gidiyor. Böyle jel gibi kayarak yazıyor. Eğer böyle bir arayışınız varsa bakabilirsiniz kesinlikle. Sonrasında yine böyle bir tükenmez kalemim var. Bu kalemin bu tarafıyla işte telefonda, tablette falan işinizi görüyor. Dokunmatiği olan bir kalem. Yine çevirerek de açabiliyorsunuz. Bunu derslerde imza atmak için kullanıyorum genellikle. Sonrasında bu şekilde Faber-Castell'in 05 ucu var. Bu kalemimle de uyumlu olduğu için çok seviyorum. İkisi çok tatlılar bence. Siz de çabuk uç bitiriyorsanız bu tarz büyük bir uç kutusu tercih edebilirsiniz. Bol bol sığar her şeyiniz. Sonrasında silgim var. Onu göstereyim. Bu da Faber-Castell'in sınav silgisi diye geçiyor. Çok güzel siliyor. Yanımda bir cetvel taşıyorum. Çünkü derslerde çok lazım oluyor. Bir şey çizeceğiniz zaman, işte düz bir çizgi çizmeniz, tablo çizmeniz, grafik çizmeniz gerektiği zaman böyle açı ölçer olanından taşıyorum ben. Sonrasında şu kalemlerimi göstereyim. Bunlardan bayağı var. Bu kalemlerim. Bunlar ince uçlu kalemler. Hepsini çok seviyorum. Desenleri çok güzel ve gerçekten çok hoşuma gidiyorlar. Kullanırken de çok mutlu oluyorum. Şöyle, bunlar renkli jel kalemler. Uçları 04 veya 05 olması lazım. Renkleri de şuralarında yazıyor.
Böyle bundan 2, 4, 6, 8, 10 tane olması lazım. 10 renk var. Bu şekilde. Sonrasında yanımda bullet journal'larımda da çok kullandığım, sizler de çok iyi biliyorsunuzdur artık. Böyle karioka kalemlerimi taşıyorum. Bunlar hem kalın uçlu hem ince uçlu olduğu için çok seviyorum. Böyle rahatlıkla kullanılabilir okulda da. Şöyle ucunda göstereyim. Düz yazdığınızda ince oluyor. Yatay yazdığınızda kalın yazabiliyorsunuz, çizebiliyorsunuz. Bunların ben 4 rengini taşıyorum ama bende normalde 8 rengi var. Zaten bunlar 8'li satılıyor. Evde de bu şekilde 8'li kullanıyorum. Yanıma taşımam kolay olsun diye 4 tane rengi seçip almıştım. Hepsi gerçekten çok güzel. Memnunum. Size de tavsiye ederim. Şimdi yanımda taşıdığım bir başka şeye geçelim. Bu washi tape'ler, kağıt bantlar. Bunları kullanmayı çok seviyorum. Bir yeri böyle işaretlemek istediğimde, önemli bir yeri not etmek istediğimde bunları kullanıyorum. Bir de kağıt bantı olduğu için bunu kendiniz mesela böyle istediğiniz boyutta aldınız. Sonrasında direkt yırtabiliyorsunuz. Gerçekten çok pratik. Ne sizi yoruyor ne de bir zorluk çıkartıyor. Ben de bunun da daha fazla rengi var ama 3 tane rengini almayı tercih ettim. Hatta o renkleri de göstereyim isterseniz bir saniye. Şöyle set halinde almıştım bunları. Şu şekilde bir kutusu vardı. Çok memnunum. Gerçekten çok güzeller ve çok tatlılar. Şöyle şuraya koyayım az önce gösterdiklerimi. Şimdi sırada ve son olarak hatta kalemliğimizi bitirdik. İçini de şöyle göstereyim. İçi de çok kaliteli. Sırada bu cep ne diyeyim? Böyle bir paket taşıyorum <laughs> yanımda. Böyle şuradan açılmalı. Bunun açılma kapanma olayını da çok seviyorum. Böyle şeyler satılıyor sanırım zaten. Yani görmüştüm birkaç yerde de. Buna benzer şeyler bulabilirsiniz. Hatta benim bir saniye. Şimdi bunun içine geçelim. İçinde öncelikle ataç taşıyorum. Böyle hem defterlerimde hem kitaplarımda kullanıyorum. Kaldığım sayfaları işaretlemek amacıyla veya önemli olan yerleri. Böyle renkli ataçlarım var. Sonra böyle postitlerim var. Farklı boyutlarda aldım çünkü ihtiyacıma göre farklı boyutlarda kullanabiliyorum. Şöyle.
Bu da yaprak şekilli bir post-it. İkisini de severek kullanıyorum ama şunun şekli açıkçası çok kullanışlı olmuyor gibi. O yüzden bitirmeye çalışıyorum. Sizin de aklınızda olsun. Böyle şekilli almak yerine kare veya yuvarlak falan alırsanız daha rahat edersiniz. Ön kısımda da bu sefer şöyle dikdörtgen bir post-itim var. Bu taraftanmış. Evet, böyle. Sonrasında da böyle renkli var. Bu ince post-itler. Bunları işte sayfaları belirginleştirmek için kullanıyorum. Bir de kağıt olduğu için üzerine yazı da yazabiliyorsunuz. O da iyi. Bir de böyle yıldız stickerlar taşıyorum. Lazım olursa diye. Bu şekilde. Videomuzun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Başarılı okul hayatları diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.